Arkadaşlar.
Bir şey diyeyim mi?
Efendim.
Ben katili biliyordum.
Gittiğin yere gitsene. Sonra gidecek misin gittiğin yere?
Yine iki böyle gidiyor.
Gittiğin yere gidecek misin?
Ataberk. Ataberk. Biz bundan sonra birbirimize telif atmayalım ya.
Burada bir şey var. Burada bir şey var.
Ataberk biz o Kur'an-ı Kerim. Arkadaşlar bakın. Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim arkadaşlar.
Versene. Kur'an-ı Kerim değil.
Arkadaşlar Kur'an-ı Kerim yazana benden herkese Kur'an-ı Kerim. Arkadaşlar.
Bir zıplasana. Bekle. Bir dur. Bir dur. Zıpla. Zıpla.
Ay.
Zıpla. Zıpla. Ya. Bekle. Orada bir dur. Zıpladım, gördün mü? Biraz zıplayacağım.
Şimdi buradayım.
Böyle. Gördün mü?
Tuğra.
Siz gidebilirsiniz, gidin. Gidin. Arkadaşlar sürpriz yumurta.
Ben açabiliyor muyum yani?
Bakın böyle.
Hop. Hoppa. Anam nasıl zıpladım be?
Bakın arkadaşlar.
Hoppa.
Şimdi arkadaşlar yiyeceğiz. Arkadaşlar bunun videosunu yollayacağım size. Bu bittikten sonra.
Turay şimdi. Tur başlıyor. Çok dikkat et. Her an katil olabilirler. Her an.
Abi benimkini de dolaba koyar mısın? Abi benimkini dolaba koyar mısın? Al Kartal, benimkini dolaba koy.
Tamam.
Başlıyor şükür ya. Şimdi başlıyor arkadaşlar.
Dolaba koydum.
Tamam. Git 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 Kartal git ya. Kartal buraya açalım, buraya. Buraya aç. Buradan gel. Arkadaşlar.
Hayır hayır olmaz. Olmaz.
Tamam.
Bebek.
Başlıyor arkadaşlar.
Bence Varmış.
Ya yine mi kaybettim ya?
Ya oğlum masumum ya. Bıktım masumluktan, bıktım.
Gittin yere girdin. Aa, kız ne kadar da güzel.
Sevdim mi? Aşık mı oldun lan?
Sevdim ben de.
Gel buraya. Sen katilsin biliyorum.
Çarpacaktın. Ay! <laughs> Çarpacaktın.
Kaybettim.
Korktum. Ben korktum.
Öldüm.
Ben korktum.
Kazandık.
Ben korktum lan. Ben korktum. Ben göremiyorum.
Ben öldüm.
Kazanmadım.
Kazandık.
Onlar kaybetti mi?
Öldüm vallahi. Son öldüm.
Ataberk sen miydin katil?
Hayır.
Hayır.
Benim adım
Hayır.
Şimdi arkadaşlar. Ne?
Şerifim, Şerif.
Yes be.
İnsanı sev. Ben kızı sevdim. Ben kızı sevdim. Ben vallahi kızı sevdim.
Aşık mı oldun lan?
Silahımı çektim vallahi. Hiç kimseye korkmadım.
Köpeği de sevdim.
Ataberk bu oyunda Ataberk bu oyunda gördüğü kıza aşık oldu.
Efendim. Katili söyle.
Rus. Oh!
Dur söyleyeceğim.
<laughs>
Beni öldürsünler.
Tura öldü zaten. Söylemene gerek yok. Sarı saçlı böyle. Sarı saçlı.
Biz neredeyiz? Aa, tavuğu mu oldunuz hemen 2 dakikanın içinde?
Sarı saçlı biri.
Evet.
Birisi öldü ya.
Yemek yiyeceğiz, yemek yemek. Köfteler hazırlanıyor.
Ataberk.
Köfteler kızardı.
Ataberk video bitsin mi? Hadi video bitsin. Ataberk video bitsin.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Hadi arkadaşlar görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.